Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Steam'de e-posta doğrulamayı göstereceğim. Her bir Steam kullanıcı, kullanıcısı için geçerlidir bu e-posta doğrulama. Şimdi Steam'imize girdiğimizde buradan hayır güncelleye tıkla, tıklıyoruz. Mevcut e, parolamız. Ben gireyim hemen. Hmm. Oyun. Hmm. Yopmail burası arkadaşlar. Buraya dikkat ediniz. Burası e, Yopmail olacak. Gmail veya Hotmail yapmayın. Sadece Yopmail. E, buradan yopmail nokta com, hemen yopmail nokta com'a girelim. E, evet, buraya tıkladığımızda Yopmail'e gireceğiz. Hadi çabuk bir an önce. Evet. Your Steam account email address, e, yani Steam'ımız. E, burada bakın. Şurası, şuraya dikkat edin. Şurası e, bizim kodumuz. Hemen yazalım. beş altı N Q V. İleri diyoruz. Bitir, bitir diyoruz. Ve bakın e-mailimiz doğrulandı arkadaşlar. E-mail doğrulamak bu kadar basit. Ama ben bunu sadece şey için, size örnek olsun diye gösterdim. <clears throat> Hemen kendiminkine gireyim. Bir dakika. Evet, tekrardan geri geldim. Hmm. İşte o e-mailimizi doğruladık. Fakat o benim değildi. Hmm. Örnek olsun diye açmıştım. Benim asıl şeyim bu. Ee, bu Steam'im. Ee, Steam'im bu. Kullandığım Steam. Steam'den işte beni ekleyebilirsiniz. Profilimde Scout var. İşte hani e-mail doğrulamak da bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.